Dondurma gibisin, birazcık yesen çok çabuk erir misin?
Evet kardeşlerim benim, tekrardan hoş geldiniz kurban noktalarına. Video kaç oldu? otuz mu oldu, yirmi dokuz mu lan?
yirmi dokuz hocam.
Vay baba kemüne. yirmi dokuzdayız ve zamirlerdeyiz. At başlığını kurban olurum zamir. Diğer adı adıl. Zamirlerin görevi şu kardeşlerim benim. İsmin yerini tutan sözcükler. Bu. Peki zamirleri biz kendi içinde kaça ayırıyoruz? İkiye ayırıyoruz. Bakın zamirin tanımını yazın defterinize. İsmin yerini tutan sözcüklerdir. Bu arada ismin yerini tutan sözcüklerdir diyorum ya. Soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ismin yerini tutma göreviyle kullanılmıştır? O yüzden bize neyi soruyor? Soru kalıbı bu. Yani tanımı soru yapıyor. Çok da bir şey yok. Peki zamirler ikiye ayrılıyor dedik. Bir. Hemen yazıyorum. Sözcük halinde zamirler. Bir de neyimiz var kardeşlerim? Hemen şöyle yazıyorum. Ek halinde zamirler. Fıçık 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 fıçık. Şimdi ek halinde zamirlerde neler var? Bak sadece iki tane. Bir, ilgi zamirimiz var. Bir de neyimiz var kardeşlerim? İyelik zamirimiz var. Pıtık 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 pıtık. Başka da yok. Bir, iki. Geldim bu tarafa. Sözcük halinde zamirler. Bir, kişi zamiri. İki, dönüşlülük zamiri. Üç, işaret zamiri. Dört, belgisiz zamir. Ve beş, soru zamiri. Soru, za, e, h, h, h. Al. Şimdi kardeşlerim benim. Baktığınız zaman önce buradan başlayacağız. Peki başlayalım kardeşim benim. Ek halinde zamirlerde neler? Bir, iyelik zamiri. Mesela iyelik zamiri neydi? Aşkım, bebeğim, ömrüm. Yazıyorum bak. Yok, luk. Yazdım. Şimdi <laughs> yokluk derken, ay pardon, aşkım da olan var, olmayan var ayol. Şimdi aşkım. Kimin aşkı? Benim aşkım diyor. Kurban olurum, iyelik eki var mı? Var. İyelik eki alan her sözcük aynı zamanda iyelik zamiridir. Bunu zaten ben size iyelik ekinde de söyledim. Kı kurban olurum sana. He. Geldik ilgi zamiri. İlgi zamirine kurban olduğum ilgi zamiri de ki.
Yemin ediyorum çaycı abla Çorumlu bizim. Kurban olayım, kurban olayım diye geziyor. Yemin ediyorum dilim enseme kaçtı. Kurban olayım diye geziyorum ben daha. Ki. Lan ki ye bize. <laughs> Buradan Çorum'a selam olsun. Çorum normalde e, çok kibar konuşuyor. Yani Kaliforniya eyaletinde gibi. Nereden geldin? Çorum'dan. Nereden geldin? Diyarbakır. Nereden geldin? İzmir'den geldim, sana kurban olayım. Şimdi bak buraya. Ki kardeşim ismi yerini tutacak. Seninki, benimki, onunki, bununki dedim. Bak şimdi. Lan oğlum bunlar ilgi zamiri işte. Ki ismin yerini tutuyorsa ilgi zamiri olan ki'dir. Nasıl? Senin ayakkabın güzel, benimki de güzel. Buradaki ki artık ayakkabının yerini tutuyor. Senin saatin güzel, seninki de güzelmiş. Saatin yerini tutuyor. Ya da üstümdeki tişört dersem sıfat yapan ki'dir. Ama üstümdeki güzel derken ismi yerini tutar, artık bu zamirdir. Muhabbet bu. Ve zamir yapan ki çekim ekidir. Sıfat yapan ki yapım ekidir. Bir şey diyeceğim, gülmeyin bak. Hani bu millet küfür eder gibi şey diyor. İşte ebeyinki, öbenki, babanki, yok ananınki. Oğlum onlar küfür değil lan. Vallahi değil. Bak senin ebenin eşarbı güzel. Benim ebeminki de güzel. Orada ebeminki derken ki neyin yerini tutuyor? Eşarbın. Türk milletinin aklı başka yere çalıştığı için her şeyi küfür olarak algılıyor. O yüzden aa bunu da böyle bileceğin kurban oldum. Döndüm buraya. Hocam bu kadar basit. Basit oğlum, başka bir şey yok işte, bu kadar. Geldim. Kişi zamiri. Bak ilkokuldan beri aynı şey. Ben, sen, o. Biz, siz, onlar. Bana, sana, ona, buna. Beni, beni, seni, seni. K, R, M, L, S, P, T. Ah. İlkokuldan beri aynı şey oğlum. Beni, beni, Bihter'ini. Ah. Görüyorum, anlasana. Her gün gözümün önünde birbirlerini seviyorlar. Dönüşlük zamiri nedir? Dönüşlük zamiri kendi sözcüğü. Sadece kendi. Başka da yok. Dur. Ana! Hocam zamir bu kadar basit. Vallahi de bu kadar basit. Billahi de bu kadar basit. Kurban olayım basit. Peki hocam zamir bu kadar basitse o zaman babamın kemüne tukurim. Al bunu fıttık. Nasıl basitli hocam? Bak basiti göstereceğim şimdi. Gel.
Ne diyordu? Kader diyemezsin. Sen kendin ettin. Ah. Bak siz bu şarkıları bilmezsiniz. Ey siz neyi biliyorsun Kerimcan? Gece gündüz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşindeler peşimde. Ancak bunu biliyorsun. Başka bir şey yok.
Gece gündüz peşimdeler peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde.
Sakın Kerimcan'ın kafasına sakın bana koy. Bak ümüğünüzü sıkarım. Montajda gece gündüz peşimdeler peşimde.
Gece gündüz peşimdeler peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde.
Bize var dediler. Bu cümlede zamir var dendi. Bak buraya Allah belanı ver. Tövbe estağfurullah Allah. Şimdi <laughs> alta yazacaklar hocam iyi de konuşuyorsun ha. Şimdi kardeşlerim. Bak kaç tane zamir var? Bir. Sen sözcüğünü gördüğüm zaman ne var burada? Kişi zamiri. Kendin sözcüğünü gördüm. Ne var burada? Dönüşlülük zamiri. İki tane zamir var. Bitti. La bu kadar basit. Bunlardan birini gördüğümüz zamir var diyeceğim. Dur. Peki Aker hocam. Kişiyle dönüşlülük zamirinin birlikte kullanılması. Anlatım bozukluğu. Niye? Kader diyemezsin. Sen kendin ettin. Lan sen kendin aynı şey değil mi? Evet ama Ö S Y M diyor ki kişiyle dönüşlülük zamirinin birlikte kullanılması anlatım bozukluğu değil, cümleye pekiştirme anlamı katar diyor. Abo! on numara soru olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Çocuk gider cevaba A der, sınavdan bir çıkarsın. Şu cennetin ırmakları.
Ol cennetin ırmakları.
Puh, Allah belanı vermesin. Videoda anlatıyorum, notunu düş. Kişiyle dönüşlülüğün birlikte kullanılması anlatım bozukluğu değil, cümleye pekiştirme anlamı katar. Dur! Bir notum daha var. Bak şimdi. Ama gel dedik. Ben kendisini uyardım. Hocam zamir var mı? Var. Al. Bir, kişi zamiri var. Al. İki, dönüşlük zamiri var. Hocam burada anlatım bozukluğu var mı? Bir dakika önce kişiyle dönüşlüğün birlikte kullanılması anlatım bozukluğu değil diyeyim. Beynin zıngıldağına zaplatırım. Anlatım bozukluğu değil dedim. Peki hocam o zaman pekiştirme anlamı var. Cahilsin. Bayram iki dakika cehaletle savaşacağım şurada. Neden? Çünkü ben kaçıncı şahıs? Birinci. Ben kendisini uyardı. Kendisi kaçıncı? Üçüncü. Şahıslar birbirini tutuyor mu? Tutmuyor. O yüzden burada pekiştirme anlamı yok.
Anam, hocam. O zaman bir şeyin pekiştirme anlamı katabilmesi için şahısların birbirini tutması gerekiyor. Sen ikinci şahıs, kendin ikinci şahıs. Ama buraya geldiğinde birinci şahıs, üçüncü şahıs. Notunu şöyle al o zaman kardeş. Kişiyle dönüşlüğün birlikte kullanılması anlatım bozukluğu değil, cümleye pekiştirme anlamı katar. Ama şahıslar birbirini tutarsa, tutmazsa zıngıldatırlar. Pekiştirme anlamı da yok. Dur. O zaman geldim. O piti piti kalemi. Birinci not bu. Sonra geliyor bak bura bitti. İkinci not. Sildim, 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 sildim. Amanını sildim, sildim, sildim. İkinci not. Geldim dedim ki. Bunu kendine, dur lan bunu o kendi kendine öğrendi. Al. Şimdi burada kendi kendine derken kendi sözcüğü ikileme oldu mu? Oldu. Nasıl öğrendi? Kendi kendine. Hocam bu fiilden önce geliyor. Kendi sözcüğü artık zamir değil zarftır. Yanlış. Kendi sözcüğü yine de zamir. Nerede görürsen gör zamir. Neden? Ö S Y M'nin çıkmış sorusu var iki bin on altı T Y T'de. Adam zamir kabul etti. Sen kimsin? Sen kimsin kabul etmeyeceksin? Edeceğin yaz. Nerede görürsen göreyim kurban olayım zamir. Bir tanem. Bu kadar la. Peki dur. Hocam ben bunu da anladım. Sana kurban olsunlar la. La oğlum bitti işte bu kadar basit olay ya. Peki gelelim üçüncü notum. Kardeşlerim not üç. Bunun aynı zamanda çıkmış sorusu var. Şimdi kendisini izledim. İzledim. Şimdi adam iki bin on altıda sorduğu soruda dediğim gibi ünitenin en sonunda ben çıkmış soruları konuşuyorum biliyorsunuz sözün özü videosunda orada konuşacağız. Kendisini izledim derken bakın burada adam şöyle sordu. İyelik ekinin çıkartılmasında anlam bozulmaz. Dedi ki adam aşağıdaki cümlelerin pardon yukarıdaki parçada kaç numaralı cümlede iyelik ekinin sözcükten çıkarılması anlamda bozulma yapmaz. Bak kendisini izledim desen de aynı şey. Kendini izledim desen de aynı şey. O yüzden anında burada iyelik ekinin çıkartılması anlamda bozulma yapmadı. iki bin on altı lisans sorusu. Peki hocam başka böyle var mı? Bak. Ya şunu soracak sana. Kendisi, birisi, kimisi.
Si'lerin çıkartılması anlamda bozulma yapmaz. Soru bankalarında eğer sana derse ki iyelik ekinin çıkartılması derse bu üç kelimeden birini bul, işaretle. Bak sana zamir normalde çok basit, bak bu kadar. Gördün mü zamir var diyorsun. Ben sadece zor gelebilir diye detaya iniyorum. Hani detaya inmedi deme yani. Tamam mı bebe? Geldim. Peki hocam işaret zamirine bak. İşaret sıfatı şuydu. O evi gördün mü? Şimdi bak hangi ev? O ev. İsimden önce gelene ne diyorduk biz? Yazıyorum bak işaret sıfatı ama ama o evi gördü mü? Yanına virgül koyduğu zaman artık bu neydi? Zamir. Geldim. Onu gördün mü? Bunu aldın mı? Şunu getir. Şunları götür. Onları al. Bunları yap dediğim zaman bunlar da zamir. Peki hocam şuna dikkat edelim mi? Sıkıyorum. Bunu, şunu, şunları, şunu, onları, bunları. Bunlar kişi de olabilir. İşarette. Nasıl? Onları ben davet etmedim. Hangi yüzle gelmişler? Bu kişi. Niye? İnsanı kastediyor. Onları yerden al, yere fırlatma. Bu da işaret. Nesneyi kastediyorsa işarettir. İnsanı kastediyorsa nedir? Kişi zamirdir. Geldim. Belgisiz sıfat. Ah. Bazı insanlar dediğimde o zaman neydi? Hangi insanlar? Bazı. İsimden önce geliyorsa belgisiz sıfat. Ama bazıları dediğimde o zaman ne oluyor ismin yerini tutunca? Belgisiz zamir. Al örnekleri çoğaltalım. Ne diyor? Birkaçı. Değil mi? Birçoğu. Kimileri. Kimisi. Hepsi. Herkes. Bir takım. Bak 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 bak. Ah. Aa, bu belgisizler belgisiz zamir. Bitti. Ya da bir örnek daha veriyorum. Hiç kimse. Zamir bitti kardeşler. Bunlardan birini gördüğün zaman parçada zamir var. Geçmiş olsun. Dur. Dur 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 dur. Hocam ne var? Şimdi isimden önce geliyorsa işaret sıfatı, isimden önce geliyorsa belgisiz sıfat. Ama ismin yerini tuttuğunda biz bunlara işaret zamiri, işaret, şey, belgisiz zamir diyorsun. Hocam bunlar adlaşmış sıfata benziyor. Ama iyi dinle. Bak şimdi. Ne örneği vermiştim ben? Uçağa binen insanlar. Geldim.
Bu çocuğu demeyeyim, insanın yerini tutmasın. Bu arabayı beğendim. Geldim. Birkaç öğrenci eksik. Şimdi iyi bak. Bak iyi bak. Bunlar isim. Doğru mu? Tamam. İsim, isim, isim. Bak yazıyorum. İsim, isim, isim. Öncesine gelen belgisiz sıfat. Öncesine gelen işaret sıfatı. Öncesine gelen niteleme sıfatı. Şimdi adlaşmış sıfat yapıyorum bunu. Uçağa binenler. Yazdım. Adlaşmış sıfat. Hemen bunu alıyorum, zamir yapıyorum. Bunu beğendim. Yazdım. Bunu sözcüğü artık ney? İşaret zamiri. Birkaç öğrenci aldım, bunu zamir yapıyorum. Bir kaçı. Ne diyeceğim ben buna? Belgisiz zamir. Şimdi bak. Aynı şey değil mi? Bak aynı şey. Nasıl? Burada insanları kullanmadım, bu oldu. İsmi kullanmadım, bu oldu. İsmi kullanmadım, bu oldu. Yani sıfatlar bir anda buna dönüştü. Hocam aynı şey. İsmin yerini tuttu, ismin yerini tuttu, ismin yerini tuttu. Ama biz şöyle bir not yazma. Bak aynı şey, aynısı. Hepsi birbirinin aynısı. Ama nota şöyle yazdık. Niteleme sıfatları adlaşmış sıfata dönüşür. İşaret sıfatıyla belgisiz sıfat, sıfatlar videosunu aç. Adlaşmış sıfata dönüşmez. Adlaşmış sıfata dönüşen tek sıfat niteleme sıfatlarıdır. Diğerleri zamire dönüşür. Bunlar kardeş. Sadece bu ikisi kız, bu erkek. Türleri farklı. Yoksa üçü de aynı. Çaktın mı? Bunun adı bu oluyor. Bunların adı bu oluyor. Aynı şey, isimleri değişik. O yüzden notana yazdık. Adlaşmış sıfat adını alan tek sıfat nitelemedir. O zaman sizi öpaş. Lan! Bir sonraki videoya gel, zamirden soru çözeceğim. Demeyi unuttum. Kendine iyi bak.